Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pixit oynuyoruz. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olduğu için ben de bugün sesimin videoya girmesini istedim ve yirmi üç Nisan bir video çekmek istedim. Bir de arkadaşlar yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Ee, şimdi arkadaşlar ben bu videoda neler yapacağımı e, söyleyeyim size. Yeni giysiler satın alacağım. Mesela böyle kırmızı falan alacağım. Hani yirmi üç Nisan etkinliğine uysun diye. Ee, bir de evimde birkaç değişikler falan yapacağım. Şimdilik ilk önce e, ben şey yapmak istiyorum. Üstümü de- değiştirmek istiyorum. Tabi burada e, hani Pixit e, böyle yirmi üç Nisan eşyalarım olduğu için ben de kırmızı falan şeyler alacağım. Mesela bu benim eteğime çok iyi oldu. Aynen. Ee, şapkaya geçsek ben şimdi şapka almak istemiyorum. Mesela bu ona olmaz çünkü şeydir hani kırmızı falan değil. Ben bütün kombinimi kırmızı yapmak istiyorum. Mesela kulaklık da var. Kulaklığı sonradan almayı düşünürüm. Böyle eldivenlere bakarsak eldivenler pek takmak istemiyorum. Kış değil çünkü. Ayakkabıya geçersek şu kırmızı ayakkabıyı alacağım. Bu ne? Bu altın sarısı normal sade bir ayakkabı ama ben kırmızı bir ayakkabı alacağım. Gözlük. Yok ya, ben gözlük de almak istemiyorum. Paradan değil arkadaşlar. Yani böyle gereksiz şeyleri almak istemiyorum. Ben ne zaman böyle bir şey aldım ki? <laughs> Neyse boş ver. Ee, bunu mu alsak? Kırmızı kırmızı. Aynen bunu alacağız. Bakalım bin yüz T L tuttu arkadaşlar. Satın alıyoruz. Bugün yirmi üç Nisan. Alacağız. Aa, dört, dört kişi benim evimde. Kimmiş evimde olanlar? <laughs> Bakalım kimmiş evimde. Nayla diye birisi var burada. Aa, elbisesi ne güzel. Ama benim elbisem daha güzel. <laughs> Bu ne? Yağmur diye birisi var. Gel fotoğraf çekelim kanka. <laughs> Şöyle güzel bir foto çekinelim. Gelsenize kızlar. Gelin gelin bir şöyle. Allah Allah. Herkes niye böyle şey yapıyorlar ya? Dur o zaman ben de şimdi şey yapacağım. Şuraya gidip de bir fotoğraf çeksem acaba. Çekilin evinden kız, bu benim evim. Sizin eviniz değil. Bir fotoğraf çekinelim dedik. Çekinmediniz. Puh, yazıklar olsun size. <laughs> Biraz şaka, şakacıyımdır. <laughs> Ee, ha arkadaşlar bir de bakın şöyle güzel bir şey aldım. Şöyle bilet parasına. Gel Hamza beraber fotoğraf çekinelim. Videoda olduğunu belki biliyordur. Belki de bilmiyordur. Şöyle akışta paylaşalım. Bugün yirmi üç... Aa! Şey yapmayı unuttuk ya. Neyse şu şey yapalım o zaman. Ee, ben sonra şey yapacağım. Hani Türk bayrağını koymayı unuttum. Neyse evden çıkalım. Kim suları böyle boşa akıtıyor? Suları boşa akıtmamak lazım değil mi arkadaşlar? Evet şimdi şöyle çık çık. Böyle tamam. Hadi şimdi böyle çıkalım. Arkadaşlar şimdi ben e, şu büyük bir kule olana gideceğiz. Şuradaki büyük olan kuleye gideceğiz. Pixit. Oyunun adı Pixit. <laughs> Neden böyle bir isim koymuşlar ki? Pixit. Neyse. Çok fazla bıdı bıdı yapmayalım. Şimdi arkadaşlar böyle bir fotoğraf çekeceğim. Şöyle arkam hepsi gözüksün anlamında. Çekeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Niye isim yok? İsmi aç. Tamam. Şimdi e, bir, birkaç düzenleme koyacağım. Bundan değil tabii. Hayır. Etiketleri de mi varmış? Bilmiyordum. Heh, şimdi bunu da böyle buraya koyacağım. Böyle yirmi üç Nisan üstüne bir şey yazabiliyor muyuz acaba? Yazamıyoruz herhalde. Aynen. yirmi üç Nisan yazamıyoruz. yirmi üç Nisan da buraya yazardık, çok güzel olurdu ama maalesef öyle bir şey yok. Neyse o zaman satın al. Ve akışta paylaşacağım. Yani benim Türk olduğumu göstereceğim herkese. İki tane takipçim varmış. Arkadaşlar Pixie'de beni takip etmeyi unutmayın. Burada da böyle bir fotoğraf çekmiştik. Neyse boşver. Evet çıkalım buradan. Evet. Şimdi ne yapsak? Saçımızı kırmızı yapalım. Tabii ki de. Saçımızı kırmızı yapalım. Yeni bir petmet almayı da düşünüyorum ama yani şu anlık e, su aygırım var. Yani şu anlık pek almak istemiyorum. Ha, arkadaşlar bir de ben bu videoyu çekmeden önce bir Pixie videosu daha çekmiştim ama e, düzenlemelerimden dolayı düzgün e, bir video çekilememiştim. O yüzden ben o videoları düzgün bir şekil haline getirdiğim zaman o videoyu da paylaşacağım. yirmi üç Nisan'dan önce çekilmişti. Mesela bu güzel olur ya da yok. Mesela bu. Kırmızı renk var mı? Var. Ama böyle daha güzel bir kırmızı olsa daha çok beğenirdim. Ama yok. Aynen. Mesela bu yakıştı. Ee, benim kırmızı almam gerek. Mesela bu çok kırmızı.
Başka da kırmızı yok yani. Bu. O zaman biz bunda kaldık. Ne yapalım? Başka bir saç yok mu? Bence başka bir saçla düzeleceğine eminim. Mesela bu var. Mesela bu da var. Ee, mesela bu var. Bu var yani bu var. Bence bunu tek alsam daha güzel olmaz mı? Mesela bak bu da kırmızı. Mesela bak bu, bu da kırmızı. O zaman ben bunu tek alacağım. Satın aldık ve yeni bir saç stilimiz oldu. Çok güzel oldu ya. Ben çok beğendim. Burada da saç modelleri de var. Dur burada bir fotoğraf çekip fotoğraf çekelim şöyle. Uy. Evet, şöyle bir tekrar akışta paylaşmak istiyorum. Tamam. yirmi bir tane gönderi göndermişim. Vay canına. Burada da e, yakındakiler diye bir e, şey var. Neyse. Takip edilenler hiçbir gönderi yokmuş. Neyse boşver. Biz o zaman hadi gidelim şöyle. E, bugün gezme günümüz olsun. Aynen. Bugün yirmi üç Nisan gezme günümüz olsun. Gezin. Elime bir tane balon alayım. O pembe pembe. Ne yapsak? Birazcık meyve toplayalım. Aynen. Biraz meyve toplayalım. Şöyle çıkalım. Biraz meyve toplayalım. Güzel güzel meyvelerim. Karpuzları topluyoruz. Ee, ilk önce karpuzları bitireceğim. Sonra e, şu ağaçta yetişen bir tane şey var. Ya da yok, böyle sıra sıra gidelim. Hangi meyve bana yakınsa ona gideceğim. Şunu da alsana. Böyle gidelim. Şu şekerler. Bunlar şeker. Ha yok. Bunlar ananas. Ananas da alalım. Burada karpuzlar var. Karpuz da alalım. Evet, karpuzlarımız tamamlandı. Ee, şu ağaçta yetişenler de oldu. Şimdi buradan da biraz alıyoruz ve şimdi gidiyoruz. Buradan da birkaç şey alacağız. Yani ananas alacağız. Sonra ananaslar da bittiğinde artık şey geçeceğiz. Ee, yani işte milkshake'ciye gideceğiz. Sonra paramızı alacağız. yirmi altın kazandık bu arada. Arkadaşlar biraz hızlı konuşuyorsam da konuşuyorum, konuşuyorsam da kusuruma bakmayın, video heyecanındandır.
Hasat zamanı. Bana bir çıkartma ver. Aa! Bize bir karpuz verdiler. Karpuz şapkası bu herhalde. Karpuz şapkası. Şapkalara girelim bir bakalım. Bin liraya. O kadar değil yani. Bin liraya olmasaydı alırdım. Arkadaşlar bir de ben şundan bir şu e, kek olan şeyden bir tane alacağım. Ya da bu da var. Böyle daha güzel oldu. Hı. Ben şöyle unicornlu bir şapka da var. Ama ben ilk önce bundan bir tane alacağım. elli liraya. Ama onu şimdi takmayacağım. Bir de şöyle bir tane şapka daha almak istiyorum. Bütün gördüğüm şapkaları satın alıyorum. Olmaz ki. <laughs> Bütün paralarım biter. Şimdi başka ne alsam? Biraz şapka alacağım ya. Benim şapkalarım çok az. Ama çok da şapka almamam gerek. Bu ne? Korsan şapkası. Ama ben bir kızım. Korsana ne gerek var? Bundan da alacağım. Artık bir şey almayacağım. Şimdi kafamdan bunları çıkaracağım. Böyle bir gün konsept momset olduğum zaman bunları takarım. Şimdilik böyle kalsın. Aynen. Ee, birazcık daha mı meyve toplasak? Tamam, bu, bunu da oynayalım. Karpuz şapkası verdiler. Hı. Ama maalesef parayla. Neyse önemi yok ya. Şöyle bunları toplayalım. Bugün yirmi üç Nisan'da da e, bir karpuz şapkası yani bir çıkartma aldık. Demek ki yirmi üç Nisan şanslı bir e, günmüş. <laughs> Neyse böyle gidelim. Şöyle zıplayalım zıplayalım. Bir de eskiden yumurta avı vardı. Yumurta avı da gitti. Zaten öbür videomda da yani daha YouTube'a yayınlamadığım videomda e, söylemiştim. O zaman videom sesi de o, o videom düzenlediğim anda e, paylaşacağım. Sadece şu an videolarımda pek e, düzenlemeler bir şey gecikti falan. O yüzden ben o videoyu şu anda paylaşmayacağım. Şu yirmi üç Nisan şu anki çektiğim videoyu paylaşacağım. Öbür videom da tam düzenlendiği zaman o videomu da atacağım. Şöyle karpuzlar toplanılmış. Ben niye hala karpuz topluyorum ki? Şurada bir e, meyve ağacı da toplayacağız. yirmi olduktan sonra e, paramızı alacağız. yirmi üç Nisan'da para toplamak. <laughs> Arkadaşlar bir de eğer e, Pixit güzel oynuyorsam lütfen yorumlarda söyleyin.
Aa. Evet. <gasps> Su ayımız bu hale geldi arkadaşlar. Şu halde geldiler. Çok sevimli. <laughs> Şimdi biraz okula gidelim. Okula da bir göz atalım. Okulda neler varmış. Ama maalesef şu an korona olduğu için okula giremem ki. Neyse girelim girelim. <laughs> Pixie'de korona yok çünkü. Burada da Pixie elbiseleri var bildiğiniz gibi. Burada da dolaplar açılabiliyor. Bütün dolaplar açıldı mesela bakın. Şöyle. Bu dolap da açıl. Bütün dolaplar şöyle açıldı. İçlerinde bir sürü şey var. Ama maalesef içlerine bastığımız zaman sadece kitap tek veriyorlar. Böyle. Sınıflara bir göz atalım. Sınıflara. Sınıflarda da sıralar da böyle. Oturayım burada. Sıra, sıralarda böyle. Gördüğünüz gibi. Öğretmen masasına oturayım. Bu da böyle bir şey. Şimdi müdür odasına gidelim. Hani disiplin cezası yediğimiz zaman müdür odasına gidilir. Müdürüm lütfen beni affedin. Seni affedemem. Kusura bakma. Ben ne yaptım ki? Benim hiçbir suçum yok. <laughs> Böyle kısa bir film yapmak istedim. Burası da e, şey herhalde kantin. Ama bizim bildiğimiz kantinler böyle değil ki. Neyse. Şarjım da beş. Neyse boşver. Bugün yirmi üç Nisan. Şarjım bitene kadar oynayacağım. Oynar mıyım? Oynarım. Şimdi bir e, şuraya bir göz atalım. Burada neler neler gelmiş. Bir de arkadaşlar ben e, şu kareli ev al, almadan önce yanlışlıkla şöyle bir şapka almıştım. Şöyle bir şapka almıştım yanlışlıkla. yirmi bin lirayaydı. Aynen. Mesela öbür videomda bunun için ya da bunlar için para biriktireceğim. Ama ben en çok e, şuradaki şuradaki ayakkabıyı almak istiyorum. O yüzden onun için para biriktireceğim. Bu ikisi toplam kırk beş bin lira tuttu maalesef. Param yok. Alamam. Birden reklam çıktı. Ben de reklamı durdurdum. Burada da böyle şeyler var işte. Pet pet sırasına gittiğimizde aa ben bunu unuttum. Pet petime neden bir şey almadım ki ben? Ah benim salak kafam. <laughs> Yo ben kendime niye salak diyorum ki? Yani. Ya ama şu balık çok tatlı değil mi? Ya da şu. Şapkalar da var. Oy unicorn. Unicorn şu. Oo kulaklık da var. Ama ben kulaklık almayacağım. Dur pet pet değişimi yapacağım. Pet pet değişimi iptal. Beyaz tavşana göre bir şey alacağım.
Mesela bu beyaz tavşana uydu. O yüzden ben bunun için para biriktirmeye gidiyorum. Zaten az para kalmış. Hemen gidelim. Son bir daha meyve e, oyunu oynayacağız. Sonra eğer paramız yeterse alacağız. Paramız yetmezse şey yapacağız. Gideceğiz Crazy Run oynamaya. Evet, şu an karpuzları da topluyoruz. Az önce arkadaşlar niye sessizdim? Ee, hani birazcık videom sessiz olabilir diye düşündüm. Şimdi e, şu ağaçlarda toplanan böyle meyveler var. Arkadaşlar bir dakika gitmem gerekirdi ve otuz beş saniyem kaldı. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz. Ay çabuk bunları yapmam gerek. Evet hadi git. Koş koş koş. Acaba yetişebilecek miyim ya? Çabuk git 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 git. Çabuk koş koş. Yetişebildim. Oh be. Sonunda yetişebildim. Çok şükür <laughs> yetişebildim. Param yetmediği için o yüzden gidiyorum e, Crazy Run'a. yirmi altında kazandım. yüz kırk beş biletim var. Tekrar bile, biletimi biriktirip bu sefer koltuk falan alacağım. Öyle diye gözüküyor. Bugün dedim ev düzenlemeli de yapacağım ama maalesef para yetmeyecek gibi görünüyor. Yarış devam ediyormuş. Neyse arkadaşlar yarış devam edene kadar ne yapsak ya? Be- burada beklesek mi acaba? Birkaç tane değişiklikler yapalım o zaman. Böyle e, bakalım. Mesela burada Sadık Dost yürüyüş hastası var. Sadık Dost yürüyüşü nedir acaba?
Ee, Sadık Dost yürüyüşü turunda. Sadık Dost yürüyüşü oynarken yüz Crazy Run maçı bitir. Crazy Run'da toplam bin yıldız topla. Crazy Run'da yıldız toplanıyor mu ki? Crazy Run maçlarında toplam iki yüz elli kapı kır. Toplam iki yüz elli pizza teslim et. Daha yarış devam ediyor. Ee, bir de burada zaten bunu yaptık. üç bin meyve toplamışız. Pixit onur üyesi var. otuz gün dönümü. doksan gün dönümü. yüz seksen gün dönümü. Bir yıl dönümü, vay be. Bir de burada yedi gün, yedi günlük üst üste Pixit oyna. Onu bitirdim. otuz günlük seri süpersin. Bunları toplayıp çıkarıyorum. Dünyada saklı olan toplam altı sürpriz kutu topla. Toplam altı sürpriz kutu nerede acaba ya? Hiç bilmiyorum ki. Bu gizli çıkartma. Bu gizli çıkartma. Sadık dostunun ihtiyaçlarını yüz kez karşıla. Sadık dost per profesörü. Destansı koleksiyoncum. Efsanevi koleksiyoncu. Acaba bu nedir ya? Bu unicorn'u nasıl kazanılır? YouTube'a kaç defa bakıyorum, maalesef yok. Neyse. Hala yarış devam ediyor. Ne yaptınız siz ya? Gerçekten. Ne? Daha yeni mi maç oynuyorlar? Ay. Ben iki saat nasıl bekleyeyim onları? Neyse o zaman gideceğiz şu pet pet bara. Pet bara. Eğer bunda da birisi oynuyorsa çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım. Ama kimse oynamıyormuş. Böyle bekleyelim biraz. Ama arkadaşlar bugün e, Pixit yani yirmi üç Nisan olduğu için e, kırmızı giyindim ve çok güzel bir şey oldu. Tavşanım da beyaz olduğu için. Bu ne biçim pet pet? Çok değişik. Bulunca basmam gerek. E nerede bunlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane topladık. Oley, kazandık. Kral olduk. Şimdi kafamda bir tane kral şeyi belirlenecek. Şöyle. yüz T L mi kazandık? Buna değmezdi ki. Neyse o zaman. Tekrar bir tur oynayacağız. Harley Quinn diye herhalde o da benimle oynayacak. Şurada bir tane kızı var.
Gene kazandık arkadaşlar. Ödülüm yüz elli T L. O kazandık o zaman. Şimdi alabiliriz pet petimize bir şeyler. Ödüllerimi alayım. Ödülüm iki yüz elli lira ve yüz bilet. Aldım. Çıkış. Yani çıkış. <laughs> Çıkış <laughs> yapalım. Şimdi e, pet petimize şey alabiliriz. Şu böyle şapka mı alsak acaba ya da unicorn mu? Ama ben beyaz tavşanım için unicorn almayı düşünüyorum. Arkadaşlar siz yorumlarda benim ne almak istediğimi yorumlarda yazarsanız sizin istediğiniz bir şeyi alabilirim. Ama bu da güzel ya. Bu da güzel. Şapka da çok güzel ama. Bence en iyisi şapka almak. Aynen. Şapka alacağım arkadaşlar. Unicornum da çok güzel ama. Unicorn alacağım arkadaşlar. Bu son unicornumuzu aldık. Ve artık benim pet petim de benim gibi süslü. Evet süslü, benim de pet petim gibi süslü. Evimde dört kişi varmış. Bakalım. Evet. Ar- bir dakika. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Ee, bugün yirmi üç Nisan Egemenlik ve Ulusal Bayramınız kutlu olsun. Ben de Pixi'de şöyle bir video çekmek istedim ve çekiyorum. Çektim de. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar benim Pixi'de ne yapmak istediklerimi ya da Brawl Stars'ta ne yapmak istediklerimi söylerseniz ben sizin e, istediğinizi yapabilirim. O yüzden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.